Yemekle ilgili.
Bugün ne yiyeceğiz? Bugün baruthane pilavı yiyeceğiz. Evet arkadaşlar, bugün sizlere Beşiktaş şubemizde muhteşem bir baruthane pilavı yapacağız. Evet, tenceremiz yanımızda.
Durun tahmin edeyim. Gizli içine koyduğu gizli malzeme pirinç mi yoksa?
Tereyağımızı alalım.
Ne? Tereyağı mı kullanıyor?
Evet, öncelikli olarak tereyağımızı
Çıldıracağım. Oha! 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 Oha!
aktarıyoruz.
Beyler tereyağı.
Açtık. Ve sıvı yağ ekliyoruz.
Ne? Sıvı yağıyla tereyağı mı karıştırdı? Wow! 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 Oha! Aklım yerinden oynayacak şu an. Yuh be adam. Abi yuh be.
Karıştırıyoruz.
Peki abi sol alttaki reis kamerayı görünce neden kamerayla ilişki kurma zorunluluğu hissetmeye başladı? Yani bu bu bir içgüdüsel bir dürtü mü? Peki teyzeye ne demeli? Devam.
Baruthane pilavı nasıl yapılır? Sizlere bugün baruthane pilavının tarifini veriyorum. Tereyağımızı eritiyoruz. Sıvı yağımızı birleştirdik. Yağımızın kızmasını bekliyoruz şu anda. Evet, pirincimiz de oldukça kaliteli. Yeni mahsul.
Abi niye pirinci...
Baldo pirinç kullanıyoruz.
Abi kuru pirinci niye ağzına atıyor ya?
Çiğ pirinç yemeği
Ya bak dünyadaki her şeyin övülmesine tamamım. Bak net konuşuyorum. Dünyadaki her şeyin övülmesine varım. Tamam mı? Ama Allah aşkına pirinci övmeyin. Pirinç gerçekten çok kötü bir yerde yetişiyor. Arkadaşlar bakın pirinç böyle yetişiyor. Pirinç bataklıkta yetişir abi. Yani anladın mı? Yani pirincin övülmesine karşıyım yani. Anlatabiliyor muyum? Nereden geliyor abi? Nereden geliyor yeni mahsul baldo pirincimiz? Yani nereden geldi abi? Ha? Yöresel bir yer söyle, bir şey söyle. <laughs> Abi çok sinirim bozuldu.
Çor Çorum'dan mı gelmiş? Osmancık'tan mı gelmiş? Hayır abi, böyle bir... Ya bu heriflerde devamlı şey takıntısı var ya. Salçamız özel. Salçamız özel. Kesinlikle marketten almıyorum. Marketten salça alan orospu çocuğudur. Orospu bak net konuşuyorum. Marketten salça alan orospu çocuğudur. Kars'ın Cimcik köyünden geliyor bizimkisi. Orada bir teyze var ölmek üzere. Ölmek üzere bir teyze var. O yapıyor. Elinin nasırının buna kattığı özel bir lezzet var. Anlatılmaz yaşanır. Yalnızca gelip bizim dükkanımızda tadabilirsiniz bunu. Bunu yalnızca bizim dükkanımıza gelip burada tadabilirsiniz. Başka bir yerde tatma mümkünatınız yok. Salçamız bu şekilde. Zeytinyağı, zeytinyağı adam Ege yöresinde, bakın yalan söylüyorsam iki gözüm önüme aksın. Köpeğini eğitmiş, zeytinleri köpek tek tek ağaçtan topluyor. Patisiyle eziyor. Böyle bir zeytinyağı yok. Marketten zeytinyağı alan orospu çocuğudur. Açık ve net söylüyorum. Aksini iddia eden varsa çiğ köfteci değildir. Gelsinler karşıma tartışalım. Gelsinler karşıma tartışalım. Unu da ben önce yiyorum. Sonra sıçıyorum. Bokumun arasından tek tek tane tane ayıklıyoruz arkadaşlar. Bakın bu çok zor bir aşama. Biz bunu yapıyoruz. Neden bu unu kullanıyoruz diye sorarsanız aroma. Aroma.
Çok seviyorum. Çok lezzetli. Evet, yağımız kızdı. Tereyağımız eriyor. Mis gibi,
<laughs> Bak bak kardeşim. Özel yapım sos. Bunu paylaşamıyoruz. Bu bize ait.
mis gibi kokusu da Baruthaneyi şu anda sardı. Tuzumuz da hazır. Yemek kaşığı alayım.
<laughs> Tuz nereden abi? Bakın size çok güzel bir şey anlatacağım. Bu marketlerde çok sıkça gördüğünüz bir tuz var. Himalaya tuzu. Abi Himalaya tuzu yazdığına bakmayın. Burada Akseki'de bir tane kız üretiyor onu. Himalaya tuzuymuş. Amına koyayım. Akseki tuzu ya. Kız burada e, bilmem ne mühendisi gelmiş burada ufak ufak minik minik göletler yapmış kendisi, insan yapımı böyle. Oradan işte üretiyor yani. Burada Akseki'de kızın biri üretiyor abi. Güzel paketliyorlar. Üstüne Himalaya <laughs> tuzu yazıyorlar. Özel Himalaya tuzu. Ha kaliteli mi? Kaliteli bak. Kızın ürettiği şey kalitesiz demiyorum. Kaliteli. Ama aldığı zaman insanlar şey oluyor ya, şöyle bak. Bu tuz Himalaya'nın tepelerinden toplanıyor. O yüzden e, bana ozon etkisi yapıyor. Kanımdaki bütün e, toksinleri... E, al Himalaya'nın tepesi geldi mi şu an bak. Geldi mi bak, buradan beraber bakıyoruz Himalaya'nın tepelerinden amına koyayım. Birinci sınıf tuzu.
Bırakın bu işleri ya.
Sizler de hoş geldiniz.
Dönme kamera dönme. Bak utandı kız. Ya kızlar utandı, niye dönüyorsun? Bu saat bu dakikadan sonra bu kızlar rahat edemeyecekler. Hoş geldiniz değil bu arada, yengeler kalkıyor. Niye? Aa, kız masası diye selam verdi. Neye hoş geldik? Amına koyayım, neye hoş geldik? Kızlar bak yemişler içmişler. Sherlockluyorum şu anda. Ver abi. Sherlock Holmes müziği. Bak bak bak. Ver abi. Tut, team lazım. Theme song ver bana abi. Hanımefendilere hoş geldiniz dedi. Bunu neden demiş olabilir? Çünkü bir hanımefendi masasına selam vermek istedi ve modern görünümlü hanımefendileri kameraya göstererek Baruthane pilavcısından sadece kekolar değil, aynı zamanda modern beyaz Türkler üstelik kız kıza gelip rahatça Baruthane pilavlarını tüketebilir demek istedi. Peki bu tümevarımı nereden yaptım? Çünkü hanımefendiler hoş gelmemişlerdi. Hoş gitmek üzereydiler. Az önce yedikleri pilavların tabakları kalkmış. Ancak masadaki füstüyü ve kolayı açıkça görebiliyorum. Aynı zamanda Türkiye'de, özellikle İstanbul'da neredeyse zorunlu olan complimentary çay verilmiş. Yani çay ikramı masalarında. Hanımefendiler şekerlerini kısıp diye kesip çayın içine atmışlar. Ve çaylarını içiyorlar. Bu arada çözmesi zor değildi ama kesinlikle böyle yani, olay bu.
Afiyet olsun. Beğendiniz mi pilavımızı? Nereden geliyorsunuz? Almanya. Neresi?
Hayır, bunu yapma. Don't. Hayır. Sakın Almanya'dan pilavımı gel yemek için gelmişler muhabbeti yapma. Bak sakın. Aa, yapma bunu.
Hepiniz aynı bölgeden mi? Almanya selamlar, sevgiler. Hoş geldiniz. Evet. Yağımız şu anda tereyağımız ve sıvı yağımız kızdı.
Yapmadı.
Baldo pirincimizi Tenceremize
Ya kardeşim arkadaş ya bakın arkadaşlar otuz bir yıldır bu dünyada yaşıyorum. Amına kodumun dünyasında. Hayatımda ilk kez baldo pirinci öven birini duydum. Kardeşim bari bazmati falan deseydin de bir o ne bazmati mi falan deseydik. Ya baldo pirinç övülür mü ya?
boşaltıyoruz ve pirincimizi kavurmaya başlıyoruz. Evet, tenceremiz yayvan. Kullandığımız e, kepçemiz tahta oluyor. Pirinçlerimiz hasar görmesin, kavrulurken zarar görmesin diye tahta kaşık kullanıyoruz. Hem tenceremizi çizmiyor hem de pirincimize zarar vermiyor. Evet, şu an pirincimizi orta ateşte
Ben bu arada net söylüyorum. Hayatımda bu kadar yağ içinde yüzen bir pirinç görmedim. Net hiç görmedim yani. Amına koyayım. Neredeyse pirinç düzeyinde yağ var, görüyor musun? Hatta aşmış bazı noktalarda. Abi oha.
kavuruyoruz. Güzelce kavurduktan sonra tavuk suyumuzu ilave yapacağız ve daha sonra pilavımızın altını kısıp demlemeye bırakacağız. Bugün bir kilo baldo pirinçten yapıyoruz pilavımızı. Bu piştiği zaman iki kilo olacak. Yaklaşık bununla bir on kişi falan rahatlıkla doyabilir.
Bence de su koyma reis. O, o yağla pişer zaten. Yağı emer yani.
Evet, böyle güzel bir şekilde bol tereyağlı yaptım. Pilavımızı
Abi helva mı karıyor? Ne oluyor bu ne ya?
kavuruyoruz. Burada köpürüyor. Neden? Çünkü içinde tereyağı var. Tereyağı böyle pirinçle buluştuğu zaman kendini kaybediyor. Hemen köpürmeye başlıyor. Baruthane pilavı baldo pirinçten yapılır. Neden? Çünkü daha çok su çekiyor. Daha çok şişiyor. Ee, böyle oldu. Şimdi altını biraz kararı tam. Kısık ateşte şimdi bu pilavımız yavaş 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 yavaş. Evet.
Pirincimiz kavruldu. Suyu ilave edildi. Kısık ateşte pişirildi. Ve gördüğünüz gibi tane tane oldu. Görüyorsunuz. Demlemesine bile gerek yok. Demlenmesine bile gerek yok. Şu an bile tane tane. Ama biz bunu bir on dakika demleyeceğiz. Sonra afiyetle hep beraber yiyeceğiz. Evet arkadaşlar, tenceremizin altını kapatmıştık. Pilavımız demlendi. Şimdi kapağını açıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi pilavımız tane tane, suyu da çekmiş. Yağ oranı da çok güzel. Bak, yağ oranının fazla koyup koymadığımızı burada anlıyoruz. Tencerenin dibinde yağımız
Abi haberin olsun, o bulamaç.
yok. Her şey kararında. Tuzumuz da kararında. Yağımız kararında. Tavuk suyumuz tamam. Pilavımız dökülüyor. Tane tane dökülüyor. Zaten Baruthane pilavımızın tek özelliği tane tane olması. Şimdi pilavımızın lezzetine bakalım. Kendin pişir, kendin ye. Ne güzel dünya, değil mi? İyi günler, sağ olun. Evet. Şöyle ketçapımızı dökelim. Bol ketçaplı yerim ben.
Abi İstiklal mahkemelerinde yargılanmalısın sen ya.
Severim. Karabiber olmazsa olmazıdır pilavımızın. Biraz da ne ekleyelim buna? Biraz da tavuk ekleyelim. Şöyle but kısmından ekleyelim. Birkaç parça koyalım böyle. Renk yapsın. Tavuk pilav hepimizin vazgeçilmezidir. Tavuk pilavsız bir dünya düşünemiyoruz. Çocukluğumdan beri de yerim. Evet. Şimdi şöyle turşu biberimiz olsun değil mi yanında? Karabiber, turşu, ketçap ve tavuklu pilav. Oh, mis gibi.
Ya abi ketçaplı pilav yediriyorsunuz mekanda abi. Risotto falan yenmiyor onda. Bu jöle beje Fransız müziği niye abi? Atam ne yapıyor oradan, ne yapıyor? Aa! <laughs> Ah! Ya çok kötü her şey ya. Ortam. <laughs> Onda on ortam. Ya çok kötü şu an her şey ya. Of Allah'ım delireceğim ya.
İki tane mercimek çorbası söylediniz değil mi?
Yapma atamadım, yapma abi, yapma. Yapma, rahat bırak adamcağızı ya. Ah, Ah, acı çekiyorum amına koyayım.
Росомаха.
Ah. Su yok, buz yok, zeytinyağı yok, yağı yok. Nar ekşisi yok, Diyarbakır lezzetleri. Abi iddiaya var mısınız? Bu da kesin şey diyecek. Zeytinyağı koyan orospu çocuğudur diyecek. Kesin bak ya böyle, çünkü bu özellikle çiğ köftecilerde çok oluyor. Aşırı gaza geliyorlar böyle. Anladın mı? Ah. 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 Ah çok acı çektim. Şu an çok acı çektim ya. <laughs> Adresi verir misiniz? Önünden geçersem yanlışlıkla girmeyeyim. <laughs> Çok iyi. Abi çok iyi ya. Harika ya. Ah. Oh. Çok kötü oldum. Size çok sevdiğim bir kanalı göstereyim madem yemekle ilgilenenler varsa aranızda. Siktir, adamın adını unuttum ya. Hatta geçen şunu yaptım. Ee, ee, dur. Joshua. Ha, Joshua'ydı. Geçen bunu yaptım. Hatta Instagram'da bir ufak bir gösterdim. Muazzam. Muazzam ötesi. Ya kanal da çok iyi. Herif tam bizim gibi e, internet